Can öldüğünden beri hiçbir şey hiç hem de hiç iyi gitmiyor. Can hayatım, seni çok özledim. Keşke yanımda şu keşke şu an yanımda olabilsen. Tamam, ağlamayacaksın. Yeter, yeter artık, kendimi tutamayacağım. Tamam mı? Tutamayacağım. <laughs> Ne yapacağım ya ben? <laughs> Telefonu fırlatır. Yeter artık. Ayarlan ezmeye başlar. Yeter. Yeter. Aa, bu yeter. Bu sesler de nereden geliyor? Aa, galiba bir şey oldu Yağmur Hanım'a. Yeter. <laughs> Girme. Yağmurcuğum kızım iyi misin? <laughs> Sevgi teyze. Ne oldu? Can, Can, artık Can'ı özledim. Kızım o telefonun hali ne? Annen görürse çok kızar. Ya ne yapayım ben onları? He, ne yapayım? Ne yapayım ben onları? Sevgi teyze, umurumda bile değiller onlar benim. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ben sadece Can'ı istiyorum. Oo kızım tamam, üzülme, dur. Şunu şuraya koyayım. Üzülme tamam mı güzelim? Üzülme. Tamam güzelim, tamam. Sarılırlar. Neyse hadi iyi geceler tatlım. İyi geceler. İyi geceler sevgili teyze. İyi geceler güzelim. Canım çok özledim. Keşke bir anda puf diye gelebilse. Neyse.
Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır. Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır. Dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır. Saatler geçmiyor, rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey.
Rüyasında gözünden bir damla yaş akar. Sabah olur.
Can! Neredesin? Aslında Can yoktur fakat Yağmur bunu rüyasında gördüğü için Can var sanmış. Yes be, Can'a kavuşacağım. Acilen üstümü giyinmem lazım. Bunu giyeyim. Tamam, şimdi okula gidelim ve Can'a kavuşalım. Can yok olmuş. Kim o? Benim sevgili. Gel kızım gel. Kızım senin yüzün neden asık? Yok bir şey Sevgi teyze. Allah Allah, bunun da her zaman yüzü bir asık oluyor. Neyse. Uf ya, Can puf diye yok olmuş. <clears throat> Ama ben Can'ı özledim. Can burada olsaydı onun ilk defa liseye giderdik. Ama Can yok. Yok dedim sana, yok yok. Aynaya bakıp kendine böyle vurmaya çalışır. Yok işte. Yok yok yok. Yok. <laughs> Bu evden kaçacağım işte. Herkes görecek ya. <laughs> Can yok, tamam mı? Can yok. <laughs> Bu Can'ın evlenme yüzüğüydü. <laughs> Ama ilk başta Sevgi teyzenin uyumasını bekleyeceğim. <laughs> Nerede ya benim telefonum? Gir. Kızım ben çıkıyorum. Tamam Sevgi teyze, hoşça kal. Bay bay. Zaman bu vakit. Vakit bu nasıl deniliyor lan? Vakit bu vakit bu vakit. Zaman bu vakit. Neyse anladınız siz. Ay kıza bakayım, gideyim bari ya. Kız da neredeyse artık. Ne oluyor burada?
Bir şey olmuyor beyim. Bir şey olmuyor. İyi misin lan sen? Saçını çeker. Ah, beyim lütfen yapma. Artistlik taslama burada. Sevgi sen de küçük kızı güzel koru. Tamam efendim. Şimdi bir elimde kalacaksın. Kızı istemeye geliyorlar. Ne? Üf, alt tarafı şaka yaptık ya. Tokat atar. Ah. Tamam beyim tamam. Düzgün otur yerine. Sevgi, Ümit Hanım iyi misiniz? <laughs> Gördün mü nasıl tokat attığını? Her şey senin suçun, git buradan. Sevgi Hanım. Çık ya, işten kovuldun, işten kovuldun işte. <laughs> Of ya, ben nasıl para kazanacağım şimdi? Çocuğum hasta ya, nasıl geçineceğiz? <laughs> Ağlıyor musun sen? Gözyaşlarını siler. Yok beyim. Kısa bir bakmaya gideyim. Açmıyor ya. Kızım iyi misin? Geleyim mi? Geliyorum kızım. Aman Allah'ım, bu kız nerede? Geceleyin bu erkek olan adı ne olsun bunun? Adnan. Adnan olsun. <clears throat> Bu Adnan, bu da Neslen. Adnan, pardon. Hı. Adnan Yağmur'u bayağı döver ve bir daha kaçarsan seni öldürürüm diye tehdit eder. Sonra bir koruma çağırırlar. Şimdi koruma gelecek arkadaşlar. Yağmur için of ya, babam bana inşallah bir şey yapmaz. Çok kötü dayak atıyor. Çok canım acıyor. Bir şey mi dedin? Yok baba. Öyle olsun. Git kapıya bak hanım. Tamam efendim. Tamam beyim. Git sen de başka bir yere otur ya. Ayarlı iteler. Hatta biz şöyle geçelim. Hadi hanım hadi. Ağaç oldu. Tamam beyim. Hoş geldin. Hoş buldum. Geç şöyle ya.
Heh, şükür geldi. Hanım buraya geç. Tamam. Şuraya oturun kızım siz. Tamam. Merhaba. İlk görüşte aşık olur. Bu da aşık olur. Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? <clears throat> Merhaba. Merhaba. O zaman artık ben izleyeyim küçük hanım. Ufak da olsa hoşlanır içinden. Üf, ne küçük hanımı ya. Neyse ya, ufaktan bir hoşlanmaya başladım bu çocuğa. Bir şey mi dedin küçük hanım? Yok, bir şey demedim. İyi. Hadi çocuğum, artık o senin yanında dolanacak. Ne? İçinden aslında dolansa da olur canım babam. Aslında dolansa da olur canım babam benim. Bir şey mi dedin küçük hanım? Hayır ya. <laughs> Çocuğum hadi hadi artık. Kız uyuyacak, kapısında bekleyeceksin. Bana uyar. Ay kız iyi. Bir şey mi dedin? Hadi o zaman biz uyumaya gidiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay baba. Bay bay bacım. Bay bay annem bey. Gitmişler işte. Hadi küçük hanım biz de gidelim. Tamam. Hadi gidelim artık. Tamam.